Hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Ne demiştik? Bugün kasaba karşı giremeyeceğiz. 3 korumasını alacak demiştik ya da 2 korumasını. Öyle demiştik. Bir önceki video atamadım. Çünkü annem git bağırıyordu, kusura bakmayın. Hakikaten bağırıyordu. Dayanamadım, gittim onlara söyledim bağırmayın diye. Size kusurumuza bakmayın arkadaşlarım. Evet, bugün video atacağım. Dediğim gibi alacağız. Siz benim kusuruma bakmayın arkadaşlarım, tamam mı? Videoya geçmeden önce like atmayı, ondan sonra da abone olmayı da unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Beğenirseniz videonun devamı gelecek arkadaşlar. Hadi geçelim. Şuradan belki ben alayım arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şunu da yükseltme yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Şunu da yükseltelim. Olsa gireceğiz. 2 korumasına. 3 korumasına. Her neyse. Evet arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi hepsini almaya çalışıyorum. Tılsımı yaptık. Şu anda gireceğiz korumaya karşı. Önceden şuradan birkaç maç atalım, ondan sonra gireceğiz arkadaşlar, tamam mı? Şu anda kavgacıya karşı gireceğiz gördüğünüz gibi. Birinci at ne olacak çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık şu anda, perfect yaptık gördüğünüz gibi. Yani iyi bir savunma yaptık yani. İyi bir dövüş, iyi dövüştük arkadaşlar. Yine perfect yaptık arkadaşlar. You win diyor. Para verdi, altın verdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu anda ilk korumasına karşı gireceğiz. Kolay da. Ne diyor? Birkaç yer görmek ister misin? Önceki bu kasabada en sevdiğin yeri göstereceğim. Nefesin kesecek şimdi sonsuza kadar. Dövüş diyelim. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Siz de merak ederseniz yorumlara yazın. Ve yorumlara üzerinde bir challenge yapacağım arkadaşlar. Shadow Fight 2'de. Hangi silahı beğeniyorsanız o silahı kullanacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu anda birinci round aldık gördüğünüz gibi. Kuşa karşı girdik. Bakalım ikinci round ne olacak, çok merak ediyorum arkadaşlar. Yat oradaki yere. Oyun dönüyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet. Aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kuşa karşı iyi bir savunma yaptık. Evet. Bana zarar verme, sadece yanlış insanlara arasına karıştım. Gitmeme izin ver, sana seyyahları dolandıracağım söz veriyorum. Tamam dedik. Şuradan hayatta kalma moduna bir girelim arkadaşlar. O ödülü bir alalım. Ondan oraya gireceğiz. Sırf video uzansın diye arkadaşlar yapıyorum bunu. Evet arkadaşlar, bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsunuzdur. Evet. Evet arkadaşlar, aldık. Bizi pek fazla zorlamadı açıkçası. Gördüğünüz gibi şu anda oyunumuzu oynuyoruz arkadaşlar. Aldık. Perfect yaptık. Evet, Ninja'ya karşı da girdik bu arada. Görmüşsünüzdür. Hepsi Ninja, Ninja yazıyor arkadaşlar. Düştüğümüzde. Bu hayat kalma oyunu gibi ya, düşünün. Aldım arkadaşlar, evet. Dövüşerek de alabilirsiniz. Kendinizi zorlayın bu oyunu. Eğer bu oyunu oynuyorsanız yani kendinizi pek fazla vermeyin ama gene verin yani. İyidir. Tamam mı arkadaşlar? İyidir yani arkadaşlar. Verirseniz ne mutlu size. Vermezseniz de canınız sağ olsun arkadaşlar. Sesim kısıldı bağıra bağıra, kusura bakmayın. Yine perfect yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Yani şu anda oyunumuzu oynuyorum ama eğlence alıyorum yani. Öyle düşünün. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yine perfect yaptım arkadaşlar. <clears throat> Sesim kısılmıştı, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, nerede kaldık?
Evet arkadaşlar, aldık gördüğünüz gibi. Telefon cam pislenmiş, kusura bakmayın arkadaşlar. Camı temizledim. Evet arkadaşlar, o bizi alacak. Evet arkadaşlar, aldık gördüğünüz gibi. Bakalım öbür round ne olacak, çok merak ediyorum. 9. atmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık. <clears throat> Bakalım ne olacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, aldık. Ormancıyız. Artık ödülü aldık. Sevindim, mutlu oldum. Evet yani. Şuradan seviye kasalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahsiye karşı yiyeceğiz. Dövüşeceğiz yani. Başka çaresi yok bu işin arkadaşlarım. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi perfect yaptık. Yani çok güzel bir şey yani. Siz de yaparsınız inşallah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani uğraşmaya çalışıyorum sizin için. İyi kaliteli video çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Siz de bir videoma like atın, abone olmayı da unutmayın arkadaşlarım. Sevinirim. Şu anda şirrete karşı giyeceğiz gördüğünüz gibi. Hep de şirret oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Biz de şirret olalım o zaman, değil mi yani? Allah Allah. Siz kusura bakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O kadın güzel yap arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aldık. Hard'a kadar gittik. Bakalım ne olacak. İkinci hard ne olacak, çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Kadın bizi yatırdı yere. Evet. Biz de öne yatırdık. Evet arkadaşlar. Aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maymuna karşı gireceğiz. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Çok merak ediyorum yani. Siz de merak ediyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Kadın bizi yatırdı. Evet arkadaşlar, alacağım, sakin olun. Evet arkadaşlar, aldım gördüğünüz gibi. Savaşarak da alabilirsiniz. Kendinizi zorlayarak alabilirsiniz. Savaşarak yani. Öyle düşünün yani. Kendinizi iyi biliyorsunuz ya da hayatta kalıyorsunuz ya, öyle düşünün yani. Öyle oyunu düşünün yani. Alacağım arkadaşlar, sakin olun. Perfect yaptım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maymuna karşı iyi yumruk ve tekme ustası olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İmkansız diyor. Biz de buradan seviye kasalım değil mi arkadaşlar? Şimdi belaya karşı gireceğiz arkadaşlar. Bakalım ilk round ne olacak? Sürpriz. Evet arkadaşlar, şöyle iyi girdik. Şu anda aldık ilk roundu. Bakalım ikinci round neler olacak? Sürpriz.
Aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Büyüyü vurduk, yapıştırdık ve aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım. Profil 15 aldık, evet. Korkmasana pisicik, işte katanamı sevdin mi? Erkeklerin parlak oyuncağından bıktı. Eğer beni yenebilirsen bu senindir. Yenmeye çalışacağım arkadaşlar. Söz verdiğim gibi. Alacağım arkadaşlar. Siz sakin olun. Ben alacağım. Lanex'in pençeleriyle oynuyorum bu arada. Yani aldım o pençeleri. Çok güzel arkadaşlarım. Size de tavsiye ediyorum yani. Dövüşelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum arkadaşlarım. Güle karşı gireceğiz. Belki de siz oynamışsınızdır bu oyunu. Siz daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Perfect yaptık arkadaşlar. Perfect yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci round sürpriz. Aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi katananı. Katanasını aldık. Evet. Ne diyeceğiz şimdi? O dobuşkuyu öldür ve bunu benim kılıcımla yap. Benim yaptığım gibi tüm istekleriyle ilgilenmem ne olduğunu anlamasını istiyorum. Kasaba saygılarımı gönder. Sonra alırız arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Aldık kılıcı. İkinci korumasına karşı gireceğiz. Hayır. Sen kuşa zarar verdin. Aşkıma yaptığını bedeni ödeyeceksin diyor arkadaşlar bize. Bakalım kim ödeyecek? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz de merak ediyorsanız like atmayı unutmayın da like atın ki açık olsun ve net olsun arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olsanız sevinirim. Bir de yorum yazın arkadaşlar.
Aldım arkadaşlar ilk roundu. Çok güzel bir şekilde aldık. Gördüğünüz gibi. Video 25 dakika da olabilir. Sıkıntı değil. Perfect yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lütfen bağışla. Kasap aramızdaki ilişkiyi bilmiyor. O aşkın seni zayıflattığını düşünüyor. Lütfen ona bizi anlatma diyor arkadaşlar. Hermit ile yaptığın dövüş ticaretin muhabbeti artık herkes sırrı biliyor. Tamam. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Siz de merak ediyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlarım. Size kalmış bir şey. Evet, şu anda Hermit'e karşı girdik ve Christian'ı alacağız arkadaşlarım. Size söz vermiştim. Deneyeceğim. Evet arkadaşlar, birinci alacağız. Neredeyse bitti. Perfect yaptık arkadaşlar. Perfect yaptık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel bir şekilde. Logomuz da burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Logomuzu buraya koydum. Evet arkadaşlar, aldık. Bir, iki, o da aldı bir round. Bir round. Bakalım ne olacak. Alacağım arkadaşlar. Aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, çok basit bir şey almak. Siz de alırsınız inşallah. Siz de yaparsınız bunu.
O da aldı arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, alacağım. Aldık bile. Öldü. Ve kılıcı bizde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle bir kılıcını alalım arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Evet. Üçüncü korumasını alalım arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Ya yo yo, videonun sonuna gelmeyelim. Bir maç daha atalım, ondan sonra gelelim arkadaşlar. İlk önce bunu alalım, ondan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi savaşıyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık, gördüğünüz gibi savaşıyoruz. Ne yapalım işte. Savaşta gördüğünüz gibi. Yani iyi dövüşüyoruz. Allah Allah var.
Alacağım arkadaşlar, sakin olun. Aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan bir maç daha alalım ve videonun sonuna geliriz arkadaşlar. İyi bir video, kaliteli bir video çıkartmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Anlayın artık. Yani anlayın. Ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevinirim yani. Like atmayı da unutmayın, tamam mı arkadaşlar yani. Sevinirim. Evet arkadaşlar, aldık gördüğünüz gibi. Savaşarak aldık yani, başka çaremiz yok. Ne yapalım işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldık. Gördüğünüz gibi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlarım. Öbür video için kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Selametle kalın. Ve hoşça kalın arkadaşlarım diyorum.